Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi bir makyajlı Fiat Doblo Maxi Combi Safeline bir altı Multijet ile birlikteyiz. Bugünkü araç şöyle dizel manuel seçeneğiyle donatılmış bir araç ve aynı zamanda yüz beş beygirlik bir altı Multijet motora sahip. Zaten bu, e, makyajlı D dört kasa Doblo'lar bilinebilir. Ben hem iç tasarımını hem de dış tasarımını gerçekten seviyorum. Ticariler arasında iyi olan ticarilerden, araçlardan biri. Ama bence artık bir kasa değişikliğine gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Zira bu kasa çünkü, e, iki bin on altıdan iki bin on yediden beri var neticede. Onun için bu aracın da bir kasa değiştirmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Şöyle ilk önce direksiyondan başlarsak dostlar, direksiyon deri değil tabii ki. Normal bildiğimiz o plastik, yani kauçuk direksiyonlardan biri. Ama tutuşu ve aynı şekilde yumuşaklığı da iyi bir seviyede. Şöyle göstereyim. Yani böyle yumuşaklığı iyi, deri olmasa da iyi hissettiren bir direksiyon. Aynı şekilde bu direksiyon da yine Egea'lardaki gibi orta göbeği büyük. Bu da belki bir artık kasa değişiminden sonra küçülecektir diye düşünüyorum. Yine şu direksiyonun kenarında bu piyano bilek detayla devam ediyor. Aynı şekilde şura bile şöyle hafif bir yumuşaklık var burada da. Aynı şekil ilginç. Şöyle direksiyonun üstündeki tuşlara gelirsek buradan, e, ses açıp kapatabiliyorsunuz. Radyolar arası muhtemelen ses açıp kapamayı ve sesli komut aynı şekil ses kapamayı da buradan yapabiliyorsunuz. Bu kısma gelirsek de buradan da radyolar arası geçişi ve buradan da telefon, e, görüşmelerini yanıtlamayı buradan yapabiliyorsunuz. Şöyle göstergesine gelirsem göstergesi de aynı şekilde böyle dışı kromlu mromlu gayet güzel gözüken, sade, hoş, yani anlaşılacak tipte göstergeler dostlar. Herhangi bir hayalet falan bulunmuyor tabii ki. Bu kısım yine hız göstergesi. Şu kısımda ise devir göstergesi. Onun üstünde ise solda benzin, şu tarafta ise hararet göstergesi mevcut. Onun ortasında da zaten turuncu fonlu bir yol bilgisayarı var. Hatta sizler için o göstergeyi de göstereyim. Aynı şekilde şöyle bir anahtarı var. Göstermişken anahtarı da normal Doblo'larda olan bir anahtar. Ben bu anahtarın şeklini de beğeniyorum. Hani Egea'lardaki de gayet güzel. Ama bu anahtar da şöyle Fiat logosuna bastığınız zaman açılıyor. Şuradan, e, Max kilidi açıyorsunuz. Buradan kilitliyorsunuz. Buradan da bagajı açıyorsunuz. Şöyle bunu. Yine bu da şoför dönük. O da iyi. Şöyle bir yarım kontak yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi o öten zaten şirket aracı olduğu için bu araç şuradaki alarm ötüyor. Onun için kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi ışıklandırması da turuncu fonlu. Bence gayet yeterli. Şöyle şuradaki tuştan aynen şu an sinyal.
Böyle de sol sinyal verebiliyorsunuz. Şunu bir kapatayım. Kulaklarınızı sağır ettim. Onun için özür dilerim. Dediğim gibi ben göstergelerini beğeniyorum. Aynı şekilde bu, e, Doblo'ların, yani bu göstergelerin, e, dışı krom olmayan versiyonları da var. Artık o kargo versiyonlarında mı oluyor onu tam net bilmiyorum ama bununki kromlu versiyon. Bence bu haliyle daha şık gözüküyor. Bu arada aracın yol bilgisayarına şöyle gösterebilirsem şuradaki trip tuşuyla, ne kadar net görüyorsunuz bilmiyorum. Buradaki trip tuşuyla şöyle istediğiniz gibi anlık, aynen ortalama hız, seyahat süresi, gidilen yol ve tüketim gibi buradaki bilgileri buradan erişim sağlayabiliyorsunuz. Bayağı bir sesli oldu. <laughs> Alarmdan dolayı onun için kusura bakmayın. Gelelim bu aracın kapısına. Şöyle kapıyı da göstereyim. Kapı dümdüz arkadaşlar. Tabi bir ticareteki gibi, bildiğiniz gibi. Şu üst malzeme kalitesi zaten bir ticarette olduğumuz için sert plastik tabii ki normal olarak. Şuradaki kaplama yine buraya yumuşak kaplama koymuş Fiat. O da güzel. Böyle siyah, hoş kumaştan. Yine şurada bir eşya gözü var. Yine şurada da şöyle yaptığınızda zaten bu merkezi kilit böyle yaptığınızda açılıyor. Şöyle yaptığınızda da kapıyı açabiliyorsunuz. Yine buradan itibaren bura komple kumaş. Tabi bu kirlenir. Orası ayrı bir konu ama yine buranın komple kumaş olması güzel bir şey. Burada da iki cam otomatiği var zaten şurada. Herhangi bir tuş yok. Orayı es geçmişler tabi. Zaten bu araç dört cam otomatik değil. Eğer en fullünü alıyorsanız dört cam otomatik geliyor ama bu versiyonda iki cam otomatik. Arka camlar zaten kelebek olarak kendiniz açıyorsunuz. Şurada bir hoparlörü var. Bu hoparlörün deseni de zaten alışıldık, bildik. Gayet iyi görünüyor. Şu kısma gelirsek tabi şuralar kirli, onun için kusura bakmayın. Yine bu kısımda gayet geniş. Zaten ticarette olduğumuz için dostlar, ticaride neticede baya baya bir eşya gözü oluyor. Aynı M P V'lerdeki gibi. Yine içi derin, herhangi bir halı kaplama bulunmayan geniş bir eşya gözü var. Şurada da şuraya da bir sıfır beşlik bir su, yani normal pet şişe bir su sığdırabilirsiniz. Yine burada da zaten yeterince alan var. Şöyle şuraya gelirsem burada da bir hoparlör, şu kısımda da aynı ayarlara yer verilmiş. Bu taraftaki sol, şu taraftaki sağdır muhtemelen. Şöyle buradan ayarlıyorsunuz. Şöyle yaptığınızda ayna şu an katlanmadı ama bu ayna da herhalde içeriye doğru katlanabiliyor. Şurada da dostlar aynı şekilde cam buğusunu gidermek için bir havalandırma menfezi var. Bu kısımda da normal bizim için yukarı aşağı oynayabilen ve kapatabildiğiniz bir havalandırma menfezi var. Zaten şu kısımda herhangi bir tuş koymamışlar Doblo'larda. Ben daha önce de Doblo'ya binmiştim. Şu kısımda herhangi bir tuş koymamışlar yani nedense. Şuraya gelirsek buradan da bu direksiyonun ayarı. Zaten direksiyonun buradan ayarını istediğiniz gibi gerçekleştirebiliyorsunuz. Şuradan da aynen Ne kadar net görüyorsunuz bilmiyorum ama gösterebildiğim kadar. Şuradan da aracın kaputunu açabiliyorsunuz. Yine direksiyonun üstündeki tuşlara gelirsek dostlar, bu kısımda e, far açma ayarları var. Şöyle sadece bir yaptığınızda zaten farlar açılıyor. Bunda otomatik far yok. Şu kısma gelirsek buradan da silecekleri ayarlayabiliyorsunuz. Yine bunda aynı şekilde şöyle göstereyim. Şurada herhangi bir sensör bulunmuyor. Yağmur far sensörü falan yok. Normal bildiğiniz gibi. Hazır gelmişken aynada karartmalı değil. Normal manuel bildiğiniz bir ayna var. Aynı şekilde malzeme kalitesine değiniyordum. Malzeme kalitesi zaten ticarette olduğumuz için bütün ticarilerde bu oluyor gerçi. Sert plastik dostlar. Şuralar aynı şekilde sert plastik. Şu kısma gelirsem bu kısımda böyle aynı şekilde bir tık, yani şunlara nazaran bir tık açık bir renk kullanılmış. Onu fark ettim. Buraya yine yani çok yumuşak değil ama yumuşakla sert arasında kalmış malzeme gibi. Yani burada görünürde sert ama sertle yumuşak arasında kalmış malzeme gibi duruyor. Yine şu kısımda dostlar böyle bir alan var. Buraya da isterseniz e, evrak, ruhsat ve telefonunuzu falan koyabilirsiniz. Tabi burası size biraz uzak gelecektir. Hani sürücünün pozisyon, oturma pozisyonunda. Yine şu kısımda da böyle bu alarmın yerleştirildiği ufak bir alan koymuşlar. O kadar. Aynı şekilde şu sağ tarafta da yine bir hoparlör var. Daha sonra orta kısma gelirsek de orta kısımda yine şöyle bir piyano black, daha doğrusu şuralar düz plastik, şu kısım piyano black. Bu da gayet orta kısmını zevkli gösteriyor bu aracın. Aslında e, bir makyaj daha olsa bence şöyle dışarı çıkık veya bir güncellenme olsa Fiona'daki gibi böyle çıkık bir ekran yakışabilirdi bu Doblo'ya diye düşünüyorum. Şöyle yine burada kromlu havalandırma menfezleri var. Bunları zaten istediğiniz gibi şöyle açıp kapatabiliyorsunuz. Şurada yine Uconnect diye adlandırılan beş inçlik bir ekran var. Bu ekranda zaten ben Egea'dan alışığım. Daha önceki Egea videomu bilirsiniz. Lounge paketi. Bunda da yine böyle beş inçlik bir ekran var. Bunun aynı şekilde teypli versiyonları da oluyor. Onları da bilirsiniz. Şöyle açalım ama heh. Bir Fiat logosuyla sizi karşılıyor. Şöyle dokunmatik hassasiyetine yine bakalım. Dokunmatik hassasiyeti yeterli gibi. Yani bana yeterli geldi. Zaten Egea ile aynı bir ekran olduğu için hani sizi tahmin edecektir diye düşünüyorum. Şöyle radyoya gelelim.
Joy Türk'te hafta boyunca en çok dinlediğiniz
Ses kalitesi de tabi bu bir araca göre gayet yeterli gibi geliyor bana. Hani çok iyi değil, çok da kötü değil. Normal seviyede. Şuradan yine aynı şekilde Egea'daki gibi ekranı açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan komple sesi kapatabiliyorsunuz veyahut da şuradan radyo, medya, trip. Ha, buradan zaten aracın tüketimini görüyorsunuz. Gidilen hız.
Şöyle seyahat süresi, gidilen yol, ortalama tüketim gibi ve anında bilgi, anlık bilginizi burada görüyorsunuz. Şurada telefon, burada bir cihaz yok. Şuradan apps gibi ayarlar yer verilmiş. Şuradan da şöyle yine aynı şekilde Egea ile aynı birebir ses gibi ayarlara buradan erişebiliyorsunuz. Şuradan ses açıyorsunuz. Şu kısımdan da zaten kanal ayarlarına geçiş yapabiliyorsunuz. Kanalları değiştirmek için. Şuraya gelirsek buradan A S R on off, buradan far alçaltma. Tabi far alçaltmayı da nedense o sol tarafı koymamışlar da bu ortaya yerleştirmişler. Bence biraz farklı bir konumlandırma olmuş ama direkt şoförün elinin altında. Şöyle buradan menü, buradan far yükseklik, flaşör, ön sis, arka sis ve arka cam ısıtmayı da buraya koymuşlar. Burada yine, e, manuel bir kliması var. dört kademeli. Buradan istediğiniz gibi nerenize geliyorsa onu ayarlıyorsunuz. Şuradan iç, iç sirkülasyon. Buradan da yani burayı hatırlayamadım ama şu kısımda zaten ısısını da ayarlayabiliyorsunuz. Şu orta kısma gelirsek dostlar, burada he-, sadece bir U S B kısmı var. Burada bir A U X, A U X girişi yok. Şurada da şöyle ufak bir eşya gözü konulmuş. Yine vites şöyle altı ileri bir vites. Vites topuzu da iyi. Daha sonra şu alta gelirsek şu altta da şöyle bir eşya gözü var dostlar. Şurada bir bardaklık. Bu bardaklık tabi bayağı bir altta kalmış. O biraz daha yukarıda olabilirdi. Şurada bir on voltluk giriş var. Şurada da manuel bir el freni var. Tabi bu ticarilere göre normal bir şey. Şurada da şöyle ufak bir alan var. Şu arkada da bir adet bardaklık sunulmuş. Arkada zaten on voltluk bir çıkış falan yok. Koltuklara gelirsem de koltuklar zaten normal bir ticari koltuğu. Bildiğiniz gibi yanlar kumaş, siyah. Orta kısmında böyle gri bir renkte bezenmiş. Bu da gayet hoş. Zaten normal bildiğiniz hani rahat. Ve bu araçta aynı şekil bağımsız süspansiyon kullanıldığı için bayağı bir konforlu oluyor. Yani en azından şehir içinde bunu görebilirsiniz. Şöyle kilitli bir torpidosu var. Şöyle iniyor. İç halı kaplama falan değil tabii ki ama gayet geniş. Hani ihtiyaçlarınızı karşılar. Aynı şekilde ışığı veya soğutması yok. Yine burada da şöyle eşya gözlerine bir ufaklı alanlara yer verilmiş. Şu üst tarafta zaten böyle bir her ticaret olan terek var. Şurada bir ruhsatlık alan var. Makyaj aynası yok. Şurada bir halojen. Yine halojen ışıklandırma var. Şurada da hava yastığının kapatıp açıyor musun onun uyarısı. Şurada da yine şöyle bir makyaj aynası var.
Şuraya da yine bir şey tıkıştırabilirsiniz. Kısaca dostlar araç bu şekildeydi. Yani iç kısım böyle. Şimdi bir de arka kısmına geçelim Doblo'nun. Bakalım arka kısım nasıl. Koltuklarına gelirsem dostlar, koltuklarının e, sürücü koltuğunun yükseklik derinlik ayarı buradan yapılıyor. Buradan da şu kısımdan sırtlık ayarını yapabiliyorsunuz tahminimce. Şu da şişirtmek için herhalde diye düşünüyorum şu kısmı. Kısaca ön kısım böyleydi. Gelin bir arkaya geçelim. Arka kısmına gelirsek dostlar, diz mesafesi de bu şekilde. Yani normal bir sınıfta gayet iyi. Şöyle şurayı da göstereyim. Yani diz mesafesi ve baş mesafesi tabi ticaride olduğumuz için gayet iyi. Şu koltuklar fermuarlı galiba. Şöyle çıkarılabilir. Hani bunu yıkayabilirsiniz belki. Daha sonra şuraya gelirsek dediğim gibi kelebek bir cam var. Ve bu cam zaten elektronik açılmıyor. Yani dört cam otomatiği yok bu araçta. Şöyle kapatıyorsunuz. Şuradan kapıyı açabiliyorsunuz. Yine arka kısım komple zaten bakmıyorum. Sert bir plastik. Şurada bir kumaş olabilirdi. Aynı şekilde buranın kol koyma kısmı alanı da dar geldi bana dünküden. Bu biraz daha geniş olabilirdi. Şurada yine bir tuş yok. Şurada yine şöyle ufak bir eşya gözü var. Buraya e, şişe ve aynı şekilde şuraya da ufak bir alan sağlanmış. Buraya şişe koyabilirsiniz. İri ufak eşyalarınızı sıkıştırabilirsiniz. Şöyle de açılıyor. Şurada yine aynı şekilde burada hem burada hem de bu sağ tarafta aracın e, emniyet kemerlerinin yükseklik ve de, yükseklik ve alçaklık ayarında yapabileceğiniz tuşlar yer verilmiş. Şu tepede de şöyle bir bunu kapatıyorsunuz. Şöyle ortada bırakıyorsunuz. Halojen bir lamba var. Şurada yine tutamaklar var. Bu tutamaklar da zaten sabit inmiyor, kalkmıyor. Şuraya gelirsek şurada bir söylememiştim onu. Gayet üstü yumuşak bir sürücü için, tek sürücü için bir kol dayama var. O da yeterli. Kısaca arkası bu şekilde dostlar. Herhangi bir kol dayama falan yok. Zaten araç sıfır gördüğünüz gibi. Hani poşetleri bile üstünde. Koltuklar da rahat. Zaten burada da bir üç kişi oturabilir rahatlıkla. Şu orta kısımda da zaten bardaklık hariç bir on iki voltluk çıkış falan yok. Şöyle aynı şekil orta kısmında şaft tüneli zaten neredeyse yok gibi bir şey. Yani bayağı az. Buraya da üçüncü kişi rahat rahat oturabilir. Yine aynı şekilde arkadan şu ön kısmı bir göstereyim. Ön kokpit. Şöyle. Bence yani bu haliyle bile gayet güzel gözüküyor. Tabii en fulllerini aldığın zaman şurada bir dijital klima oluyor. Aynı şekilde şu ön kısmında hafif yani bu renk değişiklikleri olabiliyor tabii. Şu bahsettiğim o sertle yumuşak arasında kalmış kısımda o renk değişiklikleri olabiliyor. Açık renk falan geliyor vesaire. Yani ön kokpit tasarımını ben beğeniyorum Doblo'nun diyebilirim. Şimdi isterseniz bir bagajına geçelim. Bagajı nasılmış onu görelim. Şöyle aracın Dizel gördüğünüz gibi. Bunu da göstermek istedim. Şurada bir AdBlue kısmında yer verilmiş. Tabi o zamanlar emisyon yakıt, emisyon değerlerini düşürmek için doğal olarak da oraya bir AdBlue konulmuş. Şöyle aracın arkasına gelirsem bin yüz elli litreydi galiba hatırladığım kadarıyla. Ve gayet geniş. <laughs> Şu ortadakileri boş verin. Şu yanlarda yine böyle saklama alanları var. Şurada bir hoparlör var. Şurada da hoparlör var. Şurada da yine böyle geniş alanlar var. Yani dediğim gibi bagajı kullanılabilir. Geniş bir bagaj. Şurada da göstermek istedim. Şöyle onu voltluk bir soket çıkışı var. Şurada da bir halojen lamba var. Aynı lambadan bu kısımda yok. Böyle şu kısımlar çıplak bırakılmış. Onları kapatmamışlar tabi. Bagajı da şöyle gördüğünüz gibi şuradan şöyle kapatabiliyoruz. Tabi bagaj ağırmış, onu gördüm az önce. Şöyle açabiliyoruz. Kısaca Fiat Doblo dostlar böyle bir araçtı. Az önce bagajı tabi kapatamadım. Bagaj ağır geldi bana ve videoda <laughs> doğal olarak elim gözüktü. O yüzden de kusura bakmayın eğer videoda elim çıktıysa. Kısaca Fiat Doblo böyle bir araçtı. Ben de aniden gördüm. Tabi dün de biz bu aracı kullandık. İşte ben de hazır bulmuşken çekeyim dedim. Yani çok bir fazla bilgim yok. Eğer siz bu araç hakkında neler biliyorsanız yorumlarda paylaşın lütfen. Ben sadece aniden görünce yani hazır bulmuşken paylaşayım dedim sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.